Sen neden öylesin?
Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Ama bir sıkıntı oldu Minecraft'ta şimdi. Hiçbir şey anlamadan. Arkadaşlar heh. Bugün Minecraft çekeceğiz. Hem de iki kişi. Ne yapacağız? Heh, geldin. Bugün bir ev yapacağız. Ee, ben eşyalarımızı alalım. Yorumlara bana Minecraft çekin diye. E, yorumlarda bana Minecraft çekin demişler. Ondan ben Minecraft çekeceğim.
Arkadaşlar bu arada artık ben de varım.
Evet. Kardeşim de var yanımda. Hmm, şimdi başlayalım.
Şimdi uygun bir yer bulmamız ve ev yapmamız lazım.
iki, üç, dört. Ben başladım.
Benim aklımda çok güzel bir ev var arkadaşlar. İnşallah yapabilirim. Düşünüyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu arada biz
<clears throat> Şöyle şuraya geliyorum.
biz ayrı ayrı bir ev yapacağız. Ee, yorumlara kimin, ben evlerimizi göstereceğim bittikten sonra.
Önce şuradan.
Kimin evi daha güzel olduysa yorumlara yazın.
Ee, arkadaşlar ben şu an ilk önce eşyalarımı alacağım. Sonra ev yapacağım. Yoksa çok zor oluyor yani. Ee,
Çok saçma şu an arkadaşlar. Dur oyunun sesini biraz açayım.
arkadaşlar kapı aldım. Tamam. Şimdi bunları alıyorum arkadaşlar.
Biraz sen de sesini aç. Alttan mı? Nereden açılıyor bunun sesi? Full aç. Sesi gelsin. Arkadaşlar hemen e, başlayalım evimizi yapmaya.
Evet arkadaşlar, benim aklımda gerçekten çok güzel bir ev var.
Ben bu yarışmayı kazanacağımı düşünüyorum.
Ya abi benden tamam güzel yapıyor. Ama yani benim de yapamayacağım. Yani ben de yapamıyor değilim yani. Ben de yapıyorum.
Yo, yapamıyorum. <laughs> Ya niye benim evim, benim niye hemen evimin yanına yapıyorsun? Biraz ayrı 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 yap ya biraz. Bu ne?
İyi tamam.
Her gün aynı şey.
Hayır, ne yaptım ben arkadaşlar? Orayı kırdım. Ben oynamakta hiç iyi bile değilim yani. Diyeyim ben size. <clears throat> Ben de birazcık şöyle uzak olan ama çok uzak olmayan bir yere gideceğim arkadaşlar.
Şey söyledin ya, sanki tekerleme söylüyorsun.
Aklımda
Uzak olan ama çok uzak olmayan.
güzel bir ev var arkadaşlar.
Bak ya, ben oraya merdiven yapacağım. Sen bilerek mi yapıyorsun? Biraz uzağıma yap ya.
Arkadaşlar gerçekten yani nereye ev yapacağım bulamadım.
Kim yapıyor onları?
Aa, efendim?
Bir şey yok.
<laughs> Kimin bunlar? Efendim bir şey yok. Şurayı biraz ayrı yapacağım.
Şuradan.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlarım. Aa.
Biraz sessizlik çöktü ya bir an.
Evet arkadaşlar. Şimdi şunu blokları. Ben blokları koymakta hiç bile iyi değilim.
Ben çok zor koyuyorum şu an.
Arkadaşlar benim blok koymam gerçekten çok uzun, uzun sürer. Yani bin tane bile blok koyamam yani.
Ben çok hızlı koyuyorum arkadaşlar.
Diyeyim ben size. Abim çok hızlı koyuyor, çok hızlı kırıyor.
Ama arkadaşlar şu an ya internet gidip geliyor arkadaşlar.
Ama arkadaşlar o ya bir şeyler oluyor yani arkadaşlar. Durmam zorunda kalıyoruz. Abim durmak zorunda kalıyor yani. Çok yani çok şey oluyor.
Arkadaşlar ben e, şu an videoyu güzel çekmek için zor koyuyorum. Bence çok zor. Arkadaşlar durun, ee, bir şey oldu, iki dakika ben geliyorum. Arkadaşlar az önce bir internetle ilgili bir ayar, yani bozukluk olduğu için videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Arkadaşlar benim ev, benim aklımda gerçekten e, acayip güzel bir ev olduğu için yani <clears throat> evet aklımda yapabileceğimi yani düşünüyorum yani o kadar da beceriksiz değilim.
O ev ama aklımda. Yapamayacağım belki.
Benim yaptığım şeyleri abim yapıyor. Abimin yaptığı şeyleri ben yapamıyorum. Yani
Nasıl bir cümle kurdum be.
İnsan böyle cümle kurmalıdır yani.
Arkadaşlar yarın TikTok videolarımla ilgili bir video çekeceğim.
Acaba ben yanında olacak mıyım? Hiçbir fikrim yok.
Aha, bu videonun da yanındasın.
Evet şu an yanındayım arkadaşlar. Abimin yanındayım.
Nasıl konuşuyorsun ya yanındaysan yani. Durun şimdi.
Arkadaşlar ben iki katlı mı koyuyorum bunları? E ben iki katlı koymayacağım ama bunları. Ben de abime ilk ilk önce ben de abime benzer bir şey yapacağım. Ama sonra da sen bana sen benimkine benzetiyorsun diyecek ama önceden yaparken.
E, benzetme sen de.
Ama sonradan sonradan göreceksin abi yani.
Benzetme sen de.
Şimdi ben de bir şey var aklımda. Mesela sen benim farklısını yaptın.
Arkadaşlar bu arada Minecraft serilerimizin e, devamını istiyorsanız hayatta kalma bölümüne başlayalım mı? E, istiyorsanız videomuza abone olup like atın.
Onu ben diyecektim.
<laughs> İşte e, bir de yorumlara yazın devamı gelsin mi?
Evet arkadaşlar.
Devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bakalım devamı gelecek.
Bir de like atın arkadaşlar.
Bildirimleri açın.
Hı hı.
Durun.
Arkadaşlar bu arada e, abimin şu an e, iki tane videosu var. Bu üçüncü videomuz oluyor galiba, değil mi abi?
Evet, benim iki videom var.
Benim bir videom. Hatta benim ben video çekmiyorum ama abimle beraber bazen çekeriz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi cam alacağım.
Cam cam cam.
Arkadaşlar bu arada
Bende sadece şey blok, cam, bir de kapı var.
konuşturmuyor beni gördüğünüz gibi.
<laughs> Arkadaşlar ben de fark ettim şu an. Abimi konuşturmuyorum gerçekten.
Konuştur ya, ne söyleyeceğimi unuttum. Nasıl bir gülüş?
Arkadaşlar ben normalde böyle saçma sapan gülerim. Aa, ben bir şey daha alacaktım. <laughs>
<laughs> Normalde ben saçma sapan gülerim. Diyor ya.
ee, aa.
Ne yaptın? Oyundan çıkmış ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım.
Çıkmasaydın. Mis gibi ceza almışsın.
Ne yapacağım? <laughs> Bence hiç ceza olmamış.
Aa, olmadı, yapamadım.
Böyle bir hanımefendiye hiç ceza verilir mi?
Verilir tabii ki de. He, oldu, çatıyı yapamadım bir an.
Şimdi ben nereye basacağım? Ee, oraya bas.
Basmayı bilmiyor ya.
Ya bastım, ben oraya bastım da.
E bastın.
He, sen benimkisinin aynısını yapmıyorsun o zaman. Aynı olmayacak. Benim de aklımda bir şey var ama. İki saattir aklımda bir şey var diyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şarkı açayım mı?
Ya bence açma.
Hmm.
Açmasan daha iyi olur.
Arkadaşlar hemen devam edelim. Çok hızlıyız. Ama çok zor oynuyorum. Bu arada arkadaşlar ya ikide bir söyleyeceğim şey, şeyi söylettirmedin.
Ben çok kolay oynuyorum gerçekten. Allah'ım ya.
Bak cümle de kurayamıyorum. Bak kurayamıyorum. Cümle de kuramıyorum.
Kelime bile söyleyemiyorum.
Arkadaşlar hoparlör e, hakkında sorunumuz olabilir. Hoparlör cızırtıyla ses gelebilir. Onu düzeltemem. <laughs> Çok güzel cümle kurdum. Onu düzeltemem ben.
Bunu da artık hoparlör, tablet bilsin.
Evet arkadaşlar.
Hoparlör düzelmiyor. Ben ne yapayım?
Abim ne yapsın yani arkadaşlar?
Sen bana benzetmeye çalış. Biraz.
Hayır.
Biraz.
Ben başka bir şey yapıyorum. Bir de şöyle yapayım.
Arkadaşlar bu on beş dakika biraz sürebilir. Şimdi ne yapacağız? Buraya bir merdiven.
Ben abimin farklısını yapıyorum. Hiç e, yorumlara sen aynısını yaptın demeyin. Çünkü arkadaşlar ben abimin aynısını yapmıyorum.
Zaten demezler ki.
Evet.
Ha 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 ha.
Aa, yanlış yapmışım.
Oh, yanlış yapmış.
Arkadaşlar bu kısa olmuş. Yok, şurayı düzeltmeliyim o zaman. Arkadaşlar mesafeleri zor yapıyorum ben. Olmuyor yani. Mesafeler çok zor oluyor. Yanlış koydum.
Arkadaşlar şu an çok zor oynuyorum.
Arkadaşlar bana ne deyin yani, ben abimden bile zor oynuyorum yani.
Neden?
Çünkü daha bunu bile koyamıyorum.
Ben o tele- telefonla hiç oynayamazdım. Kırık telefon ya. Kırıldı telefon.
Arkadaşlar aynen kırıldı. Telefon kırıldı.
Brawl Stars oynasak telefon kırıldı. Babamın telefonuyla oynuyor. Kırıldı işte babamın telefonu.
Evet arkadaşlar. Şu an iyi gittiğimi düşünüyorum yani.
Ama ben düşünmüyorum yani.
Abi sen benimkisinden daha güzel yapıyorsun bence. Ben onu bilmiyorum.
Zaten ben her zaman ev yapıyorum da bir güzel yaparım be.
Ay ben hiç yapmıyorum.
Aa kendi diyor ben hiç güzel yapamıyorum diyor. Vay.
Ben hiç güzel yapamıyorum dedim ki. Demedim ki. Ben
Dedim ki diyor ya. Mesaj geldi. iPad diyorum yardımı okuyamıyorum. Gitti çünkü. Zaten okumuyordum ki.
<laughs>
Hemen çok güzel yaptım be.
Arkadaşlar ben şu an kendim iyi gittiğimi düşünüyorum yani.
Bunu bir mühendis gelse der ki bu çok kötü bir ev olmuş.
Ya ya çok.
Hayır bana ya bana bana.
He sana.
Sana da der de.
Bana bana da der, bana da der. <laughs> Ama olunca yani bilmiyorum kendim. Sen de yani insan ilk önce ben yani kafamda canlandırıyorum, sonra nasıl olacak hiç yani bilmiyorum.
Arkadaşlar bu konuşamıyor. Tamam ben devam edeyim. Bugün bir tane video attım. Dedim ki yarın ne videosu gelsin dedim. Ama yanlışlıkla yarın demişim. O e, akşam ne videosu gelecek diyecektim. Onu yanlışlıkla yarın ne videosu gelsin demişim. Onda hata yapmışım. Hatta sonra da videomu izledim. Yüklenirken silmedim ama. E çünkü o kadar ikinci videomu çekemem artık ya. Bu ne? Dört kere denedim o videoyu çekmek için.
Yani arkadaşlar.
Yarım saattir yanlışlıkla kapatıyorum. Bu ne ya?
Delirecektim az kalsın. Çekmemeye karar verecektim ama en sonunda oldu. Orada da bir hata olsa da bu videoyu da duyurdum.
Ben yani
<laughs> Konuşturamadım.
<laughs> bu sefer beni konuşturamadı arkadaşlar abim. Yani ben de yani olsam ben şu an o videoyu çeksem e, yani gıcık olurum ama yine de pes etmem yani.
Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Arkadaşlar şu an çok güzel gittiğini düşünüyorum.
Dın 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 dın. Bu arada arkadaşlar yeniden söylüyorum.
Aa,
Ee, parmak oyunu çektiğim videoyu izlemeyi unutmayın. Parmak oyunu oynadım. Bir de Brawl Stars'la oynamıştım. O videomu da izlemeyi unutmayın. Bu dın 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 dın.
şunu da şöyle yapayım.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Bunları düzeltelim.
Bu, arka, bu arada arkadaşlar dın dın dırıma gıcık olmuş olabilirsiniz. Dın dın dırın dın.
Vallahi ben de ne yapıyorsun abi diyecektim ama yani demedim.
Demeyecektin ki. Demeyecektin ki zaten, ben biliyorum.
Yo diyecektim.
Şimdi hop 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 hop. Gidelim bakalım. Oy yorulmuşum, ayağımın üstünde otur otur acımış. Bunu seçeyim. on üç dakika olmuş be. Yuh. Birazdan bitiririz. Hı. Bir tane çiçek seçelim. Dircek seçelim. Dircek. Arkadaşlar ben şu çiçeği çok seviyorum. Bunu seçeceğim. Arkadaşlar birazdan videoyu bitiririm. Oy çok şık geldi. Gözüm acıdı. Bu arada arkadaşlar yarın TikTok videolarımı gö- göstereceğim ve beni göreceksiniz. Heyecanlanmayan vardır. Hiç kimse heyecanlanmıyordur ki.
Aynen. Şu an ben bile heyecanlanmıyorum.
Çünkü sen heyecansızsın.
Normalde ben ben parktayken siz beni bir görseniz yani. Ama gerçekten ben parktayken çok eğleniyorum.
Arkadaşlar bir videomda şey yapacağım. Kardeşim aşağıda oynarken onu çekeceğim. Ne olacak?
Gerçekten ben de merak ediyorum yani. Yok yok buraları yapmayayım. Evet benim evimin yarısı oldu bile. Evet arkadaşlar.
Suç bende ya da yalanlar var. Tamam tamam sus.
Ha. Videoda şarkımı söylüyor ya Rabbi.
Söylenir. Aa, sen de söylüyorsun. <laughs> Videoda şarkı, videoda şarkı söylenir mi ya Rabbi diye uzatıyorum.
Ama uzatma, uzatmak suç mu yani?
Tövbe. Yo suç değil şarkı.
Ee.
Ve şarkı söyleme dedi.
<laughs>
Her yerimiz ışık oldu ya.
Evet. Çok güzel.
Tın tın tırın tın tırı tırı tın tın tırın tın. Ben yatağı koymadım evin içine. Yatağı boşa aldım sanırım.
Ben camları yapıyorum.
Tövbe. Gir. Arkadaşlar inşallah ses güzel geliyordur. Ses hakkında bir şey yapam yapamayacağım. Yani inşallah güzel geliyordur. Ay, az önce cızırtladı mı? Cızırtladı mı? Ay. Yanlışlıkla vuruyorum ya. Tamam arkadaşlar, benim evim bitti. Zaten videoyu da bitireceğiz. on altı dakika olmuş yani ya. Bu ne? on altı dakika ne demek? Aa, burayı yapmamışız. He, yapmayalım, boşver. Yatısı gibi çıkar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Oturak alalım. Oturak, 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 oturak.
Arkadaşlar şu an ben de iyi gidiyorum yani. Ne diyeyim kendime?
Evet, sen de çabuk evini yap. Ben bitirdim çünkü bile. Ben bitirdim çünkü bile.
Ben bitirmedim.
Çok güzel bir cümle kurdum.
Gerçekten bravo.
Bu cümle için seksen like.
En iyi cüm en iyi cümle kuran sen oldun abi. Bravo canım.
Bu cümle için seksen like alırım.
Arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın.
Ay, hep yeri kırdım püh ya. Çok zor yapıyorum çünkü.
Arkadaşlar böyle yeri düzeltmek yani zor yani. Bir yan bir ev bir yandan ev yap, bir yandan da e, diğer kişilerle uğraş yani.
Zor yani, evet çok zor yani. Arkadaşlar elim elimi mikrofona
Zor. Ben bunları koydum.
Arkadaşlar az önce babam geldi ve sesi çıkmış olabilir. Videoyu durdurdum. Gitmiyor ya. Oo, evin de güzel olmuş.
Arkadaşlar yapamıyorum.
Yapmasam da olur.
Açamıyorum.
Aa, onunki oyuna girmiyor. Vay. Arkadaşlar o zaman biz bu videonun sonuna gelelim.
Neden? Ben daha evimi yapmadım.
Ne yapalım? Bayağı bir yaptık. on yedi dakika oldu. Arkadaşlar bu çok güzel bir ev değil mi ya? Asır evi ya. Bak.
Ya ben daha evimi yapmadım arkadaşlar.
Ama ne yapalım? Bitti, video bitmek zorunda. Bayağı bir oldu bak. on yedi dakika. YouTuber'lar Minecraft çekiyor ama bu kadar uzun çekmiyor be. on dakika anca çekiyorlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bye bye.
Arkadaşlar like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Dur be. Neye göstereyim?
Neden?
Dur bak. Bak arkadaşlar, deminden beri yaşadığımız şu soruna bakın.
Okuyabilenleriniz var mı bilmiyorum. Dünyaya bağlanamıyor. Biz bir anten miyiz? Biz bir şey miyiz? Kablo muyuz da dünyaya bağlanamıyor? Çıkayım şuradan. Hı. Arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Herkese bay bay. Görüşürüz, bay bay. Başka bay şey demiyorum.
Bay bay.
Bay bay. Ay dur. Videoyu kapatayım. Hadi bay bay. <laughs>
Görüşürüz.